Suna ablacığım nasılsın? Suna ablacığım.
Teşekkür ederim.
İyi.
İyiyim hocam. İyiyim sayenizde.
Heyecan. Heyecan var mı heyecan?
Yok. Çok fazla heyecanım yok.
Atlattık mı?
Atlattım.
Rahat mısın?
Rahatım. Sizin sayenizde rahatım. Artık korkmuyorum.
<coughs> Trafik öyle korkacak bir durum değilmiş, değil mi?
Evet, aynen.
İşin içine girince, kullanınca, kuralları öğrenince rahatlıyor musun?
Rahatlıyorum hocam.
<laughs> Düz devam edelim. Suna abla bayağı da hızlı. Hızlı bir şoför olacak. Trafik bekle bakalım, Suna abla geliyor. <laughs> İnşallah çok iyi olacaksın inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah hocam, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizin sayenizde.
Rica ederim. Sizleri böyle trafikte görmek, biraz yavaşlayalım, kasis var. Araç kullandığınızı görmek çok hoşuma gidiyor. Bazen öğrencilerimle trafikte karşılaşıyoruz. Şöyle soldan gidelim. Biraz çevir. Çok mutlu oluyorum ya. Bir annenin çocuğun başarısını görünce mutlu olur ya. O şekilde çok mutlu oluyorum.
Evet, evet, evet.
<laughs> Gazı bırakalım istersen. Sonra biraz bisikletliye dikkat edelim. Düz devam edeceğiz.
Evet.
Seninle de trafikte karşılaşırız bir gün, değil mi?
İnşallah hocam, inşallah. Bunun üzerine bırakmayacağım.
Yo, bırakma, bırakacağım olmaz zaten.
Evet.
Araç kullanmak devamlılık gerektiren bir şey.
Evet hocam.
Ne kadar sık kullanırsan o kadar çabuk ilerlersin. Eğer bu arabayı rahat rahat kullanmak istiyorsan bırakmayacaksın. Fırsat yaratacaksın. Günde en az bir saat de olsa bu arabayı kullanacaksın, çıkacaksın. Işık görebiliyorsun, takip et.
Evet.
Düz gideceğiz. Kalkışta gaz kullan biraz. Hadi bakayım. Bisiklet arkadaşa dikkat edelim. Yayalara dikkat ediyoruz. Kararsız kalma. Bak yayalar bazen kararsız kalabiliyor. Sizi şaşırtabilir. Sen yayayı gördüğünde yavaşlaman ve durman gerektiğini bil. Ona da şaşırmasın, sen de şaşırma. Düz devam edelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Bas ablacığım, bas gaza gitsin. Bas, korkma, bas. Bas gitsin. Heh, böyle. At bakayım üçe bir görelim şöyle. At bakayım. Evet. Sol şeritten. Açılın Suna abla geliyor. Açılın. <laughs> Ay ablam bir tanesin ya.
Ay çok teşekkür ederim Filiz hocam. Çok teşekkür ederim Filiz hocam.
Biraz yavaşla istersen burada. Heh, tamam. Takip mesafesini koru.
Evet.
Öndeki yavaşladığı zaman ayağını önce bir gazdan çek. Gazı çektikten sonra zaten araç yavaşlama moduna giriyor. Eğer yeterli gelmezse o zaman hafif biraz fren kullan. Mesela şu an biraz biraz fren kullanabilirsin hafiften. Heh. Çok fazla gaz kullanma. Öndeki de fazla hızlı gitmiyor çünkü.
Şimdi sağ sinyal verip sağ şeridi kullanalım ama aynamızda kontrol edelim tabii ki. Sağ aynamıza bakalım.
Evet.
Tamam, sinyali kapatalım. Öndeki kırmızı araca çok güvenmedim. Biraz dengesiz kullanıyor. Aman dikkat et. Debriyaj fren yavaşla şimdi. Buradan sağa döneceğiz. Debriyaja bas. 2'ye al. Evet, al 2'ye. Sağ sinyalini aç. Acele etme, acele etme, acele etme. Şimdi çevirelim. Sağ şeritten gel sağa. Takip mesafesi çok önemli Suna ablacığım. Takip mesafesine çok dikkat et. Öndekinin ne yapacağını bilmiyorsun. Bir anda frenleyebilir. Canım Suna abla, maşallah sana ya. Maşallah. Nazar boncuğu takacağım sana. <laughs> Bizim Suna ablayla bir şey nasıl söyleyeyim dur.
Teşekkür ederim.
Bu dersin sonucunda yapmak istediğimiz bir şey var. Bir amacımız var. Ve biz bu amaç uğruna böyle güzel bir eğitimle devam ediyoruz. İnşallah o istediğimizi gerçekleştireceğiz, değil mi?
İnşallah hocam, inşallah.
Kullanabildiğimizi göstereceğiz.
İnşallah, İnşallah.
Yapabildiğimizi göstereceğiz. İş inada bindi Suna abla.
Bindi, bindi, bindi.
<laughs> Bu iş inada bindi. <laughs> Bu arabayı kullanacaksın.
Evet, evet, evet hocam. Kullanacağım ve trafiğe çıkacağım.
Çıkacaksın. Bunu göstereceksin.
Bugün biraz daha özgüvenim tavan oldu.
<laughs> Filiz Hoca verdi gazı, verdi gazı. <laughs> Artık iyi mi oldu kötü mü bilmiyorum. <laughs> Düz devam edelim. Düz gidelim. Üst geçitin altından geçerken şimdi ablacığım orada yaya yolu var. Sağdan ara yol var. Soldan gelen var. Sen bir yavaşla bakalım. Bir yavaşla. Debriyaj frene yavaşla. 2'ye düşür. Ay şu kırmızı arabadan da kurtulamadık. Bir gideydi.
Evet.
Heh. Tamam, kaldır ayakları. Kaldır, bırak debriyajı. Evet. Sola doğru birazcık kır ablacığım. Çevir çevir çevir.
Direkt mi gidiyorum?
Evet evet, düz gideceğiz. Evet. Devam edelim. Hızlan bakalım. Hızlan bakalım. Ver gazı. Ver gazı. Ver ver ver. At 3'e. İşte bu kadar. Burada önce frenle yavaşla. Debriyaj fren yapmaya başla. Vitesi boşa al. Debriyajı bırak. Ayağın frende yavaş yavaş aracı durdursun. Biraz daha git ablacığım. Freni bırak, gevşet, biraz daha gitsin. Tamam. Şimdi frene bas, dursun. Tamam, videoyu kapatıyorum. Suna ablam, seni çok seviyorum. Bütün hanımlar, sizi de seviyorum. Öğrencilerimi hepsini çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.